Andaç X kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Robo Kombat tanıtacağız arkadaşlar. Ben şöyle hemen robotumu alayım. Açıyorum robotumu. Şöyle ses çıkartıyor. Kumandası da böyle. Şimdi arkadaşlar şuna basarsanız sol crash atıyor robot. Sağa basarsanız sağ crash. Böyle dimdik vuruyor. Böyle sağa, böyle sola gidebiliyor. Aynı şekilde vurarak. İkincisi de aynı şekilde yeşil, bu mavi. Özellikleri aynı yani. Yeşilin bir tek yapay zeka özelliği daha var. Ama benim robotum, favori robotum mavi. Şöyle arkadaşlar size hemen bir maç yaptıracağım ben. Görmeniz için. Evet. Hemen karşıya veriyoruz kumandayı. Başlayalım. İşte karşısı düştü arkadaşlar. Benimki devam ediyor hala. Şöyle arkadaşlar. Şimdi size kısa bir şekilde arkadaşlar yapay zeka modunu göstereceğim. Şöyle kapatıp açmamız gerekiyor. Bismillah, başlayalım. Arkadaşlar bir de aynı şekilde yapay zeka modu açıkken düğmeye hiç kimse basmaması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle mavi de yok o özellik. Başlıyoruz. Düğüm. Hadi çalış. Başladı. Tamam. Oo, çok fena vurmaya başladı. Böyle bazen donuyor, ben de anlamıyorum. Oo, kendi kendime düştüm arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.